Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Salı günü şehire indiğimde muhtar bana bir ceza getirdi. Ben de şaşırdım o anda. E, dedi ki bu plaka senin mi? Dedim benim. De traktör bu dedi. Aa, dedi ki yüz beşte şeye girmişsin radara. Bir sefer ben de itiraz ettim gittim. Şereflikoçhisar Aksaray yolu. Bu traktörün orada imkansız, oraya gitmesi imkansız yani. Ben de bunun şeyine göre gittim, trafik tescile gittim. Dilekçe verdim artık.
Peki siz daha önce hiç Şereflikoçhisar tarafı?
Hiç tanımıyorum, gitmedim de. İlla ki şaşırdık tabii, bu traktörün hele hele traktörün de plakası olunca ben iyice şaşırdım. Traktör garajda duruyor. Kış günü traktörün Şereflikoçhisar'da da imkansız, mümkün değil. Ben bir sefer aklıma şöyle bir şey geldi. Bir eski sattığım traktör olur dedim. Ha dedim ben bunun devrini verdim zaten. Traktörün zaten şey en fazla hızı otuz kilometre. Ama bu yüz beş radara girmiş. Nasıl oluyor onu da ben anlamadım. Allah bunu takip edilip giderilmesi gerekiyor. Ben onu, ben traktöre bu kadar geldiğine göre ben biraz şey yaptım. Tereddüt ettim kendimden. Onun için bunun dikkatli izlenmesi, yapılan cezaların da dikkatli takip edilmesi gerekiyor.
Chilling in the rain, some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling we the rain.
Babam bana söylediğinde ben bunu e, şok geçirdim bir anda. Dedim, nasıl olur böyle bir şey? E, artı hani Gümüşhane sınırları içerisinde yemiş olsa böyle bir ceza yine bir şey yaparsın acaba mı falan. E, Şereflikoçhisar'da yemiş. E, ve yüz beş kilometre bu mümkün olmayan bir şey. Artı traktör. E, bu hani literatürde de bile böyle bir şey yok yani, imkansız. Bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Dilekçemizi de babam verdi zaten e, gerekli yerlere. E, o şekilde. E, inşallah düzeltirler. Kimse de mağdur olmasın. Az bir ceza değil yani. İnşallah düzeltirler.